Herkese merhaba arkadaşlar, Net Play'e hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber Bilgi Üniversitesi'ni gezeceğiz. Daha doğrusu hani benim burada bir işim var, sınavım var. Hani okulu bitirmeye uğraşıyorum. Hani sınava kadar hani şöyle bir size bir Santral İstanbul'u gezdireceğim. Şimdi ben niye burayı gezdiriyorum? Bu son zamanlarda internette bir tane arkadaşımız video çekmiş, motorcu bir arkadaş burada. Biz demiş ki işte böyle böyle arabaları yorum yapmış falan filan fıstık. Hani bir de buraya benim gözümden bakın istiyorum. Çünkü ben burada hani kaç senedir buradayım. Hani Dolapdere, Kuştepe hepsini biliyorum. Ya Dolapdere mesela iki binaydı. Oradan köprü geçerdi. Biz öyle orada ders yapardık. Hani benim bölümüm işletme enformatiği. Hani buraya gelecek arkadaşlara da şimdiden söyleyeyim, enformatiğe gelmeyin arkadaşlar, çok zor. Hani bana çok zor geldi. Hani enformatik ne derseniz hani %50 işletme okuyorsunuz, %50 bilgisayar mühendisliği okuyorsunuz. Ve bilgisayar mühendisliği derslerini de hani bilgisayar mühendisliğiyle beraber alıyorsunuz arkadaşlar. Ve hakikaten geçmek çok zor oluyor. Çünkü adamlar hani yardırıyor gidiyor. Siz de enformatik olarak hani tam onlar kadar aslında bilgili olmuyorsunuz. Ve burada hani bir gariplik var. Hani mesela informatik derslerine ayrı bir klas açabilirlerdi ama açmadılar. Şimdi nereden başlayalım? Şimdi arkadaş şey demiş işte, milletin arabasına falan bakmış. İşte yok BMW geçti, işte 520'li kız geçti, işte bilmem neli kız geçti. Arkadaşlar ben dönemde burada Ferrari gördüm, Lamborghini gördüm, Aventador gördüm. Porsche gördüm, her türlü araba var burada. Hani arabasına bakmayın, sonuçta burası özel bir okul. Hani yapacak bir şey yok. Hani memleketimizde hani ne yazık ki durumu çok kötü olan insanlar da var. Durumu mükemmel olan insanlar da var. Adam ben Bugatti ile bile gelebilir yani, ona yapacak bir şeyimiz yok. Hani burası sonuçta özel bir okul. Şimdi bu Santral İstanbul'da ne var abicim? Bu Santral İstanbul'da bir müzemiz var. İşte elektrik müzesi bilmem ne falan filan fıstık. Orada dersliğimiz var. İşte derslere giriyoruz çıkıyoruz falan filan fıstık. Yani müzenin içine giremeyeceğim çünkü kamerayla almazlar. <clears throat> Yani en azından şöyle size bir ortamı göstereceğim. Santral kampüsünü göstereceğim. Hani şöyle arabayı da park ettim otoparka. Şöyle bir yürüyelim buyurun. Şimdi bakın burada bir tane Mercedes var. <laughs> Burada bir tane Honda var. <laughs> Burada bir tane daha Mercedes var. Bak bakın burada Renault var. Bak burada Defender var. Bak burada ne var? Ne bu? Transporter mu bu? Transporter var. Çocuğun taklidini yapıyorum. <laughs> Şurada bir tane Scirocco var. Yani çocuk burada okuyor. Hani diyor ki bu paralar nereden geliyor diyor. Arkadaş hani boş ver ya. <laughs> Boş ver yani, nereden geliyorsa geliyor. Sorgulama. Gerek yok. Özel okul burası. Yapacak bir şey yok. Yeditepe'ye gidin abi. Yeditepe de hemen hemen aynı. Aynı yani. Şöyle bir karşıya geçeceğim.
Daha yolumuz var ya. Yol kampüslerine gidince dersleri biraz daha konuşayım. Şimdi arkadaşlar bu hani sonuçta özel bir okul. Burada her türlü insan var. Hani durumu çok kötü olan insanlar da burada okuyor bile, %100 burslu. Ama durumu çok iyi olan, işte hani biraz daha kendini hani elit sanan ama içi boş insanlar da var burada. Belli ya, gözlerinden belli oluyor, anlıyorsunuz bunları. Ya benim gibi doğal insanlar da var burada. Burada her türlü insan var. Hani ne bileyim mesela üniversiteye gidecek insanlar. Hani ben zamanında şeyi merak ederdim işte, bu karı kız ortamında falan <laughs> merak ederdim. Klasik. Herkes merak eder onu. Vallahi arkadaşlar ben o işleri bıraktım vallahi bir sene önce falan. Ondan sonra YouTube'a verdim kendimi zaten, hiç gerek yok. Hani neden gerek yok derseniz uğraşılmaz. Hani özellikle burada uğraşılmaz. Ya bilmiyorum, uğraşan uğraşıyor. Ben uğraşamıyorum ya. Gerek duymuyorum yani. Şimdi birazdan ÇSM'nin önüne gideceğim. Demin bahsettiğim gibi Çevre Sanat Müzesi. Enerji Museum diyor zaten, orada göreceksiniz. Hani binanın önüne gidene kadar çok yol var. Hani ben de size yol çekmek istemiyorum. Binanın önüne gidince şöyle binayı böyle dışarıdan bir bakarız. Ondan sonra devam ederiz abi. Zaten geldik. Burası ÇSM arkadaşlar. Şurası müzedir. İçeride ne var abi? İçeride eskiden işte elektrik, melektrik, zart zurt yapılan işte aletler falan hepsi burada sergileniyor. Onun ya içeride bir tane kahveci de var. Minik böyle bir kafe gibi bir şey açtılar içeriye. Şey ya hani kamerayla içeri girebiliyor muyum orasını bilmiyorum. Hani pek de zorlamak da istemiyorum. Ancak benim de sınavım var. Hemen böyle şöyle yapılarımız var abicim. Bunlar mimarlar geliyor yapıyor koyuyor buraya. Neymiş bu? Burası ÇSM arkadaşlar. Şurası, şu bina komple. Gördüğünüz görüyor musunuz bilmiyorum. Şu bina komple derslik. Müze olan kısım burası. İşte burası yeni yapıldı. Kütüphane falan filan fıstık. Ufacık da eskiden ama burayı büyüttüler herhalde. Ben hiç girmedim buraya. Eskiden girmiştik de. Burada derslikler falan var gene. Hani evet, kampüs güzel bir kampüs. Evet, pahalı bir okul biliyoruz. Hani ama hani yapacak da bir şey yok bunlara. Şöyle bir gidelim. Şurada bir papaz var. Hocalar falan orada takılıyor, yemek yiyor. Takılıyor ölümüne. Şu Espresso Lab var. İşte şurada derse giriyorsanız buradan kahvenizi alıyorsunuz. Tam meydandaki Starbucks'a kadar yürümenize gerek yok. Temiz yani. Buradan direkt çözüyorsunuz olayı.
Tabii de burada tanıtım günleri de var. İnsanlar geziyor böyle. İşte çocuklar anlatıyor. Bunlar öğrenci herhalde burada. Çocuk öğrenci burada şey yapıyor. İşte lokma var burada. Burada da yemek yiyorsunuz işte sandviçli mandviçli. İşte porsiyon morsiyon götürüyorsunuz burada da. Şurada hocalar takılıyor dediğim gibi. Ama isteyen herkes böyle takılabiliyor. Özgür yer. Şöyle bir Yunus var burada bakın. <laughs> Mesela bakın şurada diyor ki burada ne yapabilirsiniz diyor. Bakalım burada ne yapılıyormuş. Hani <laughs> öğrenin işte bakın. Hani çevre bakımından söyleyeyim. Herhalde bölümden bölüme göre değişiyor. Hani mesela bizim bölüm informatik zor bir bölüm. Ve ne yazık ki hani ortamın %60'ı hani çıkar ilişkileridir. İşte ya her şey çıkardır aslında, bakmayın ya. Hani şimdi ben nereye geldim? Ben şimdi bizim okulun yani kampüsün tam orta noktasına geldim. Bu orta noktasında ne var abi? Kuaförümüz var bir tane. Kadınlar, design, design, kuaför, muaför. Onun altında Starbucks var. Şöyle dışarıdan size göstereceğim. Birazcık orada yürüyeceğim bu. Tipi gördünüz mü? 1.50 boyu var. Garip garip tipli. Ya benim en, en çok sevdiğim şey bu santralde bu Starbucks. Hani ağaç altı falan güzel. O papazlı lokmadı falan. Oraları sevmiyorum. Ya full güneş. Burası güzel ya.
İşte burası da yemekhane. Takılıyorsunuz, gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz, bilmem ne falan filan fıstık. Burada salatanızı, tavuğunuzu ne isterseniz yiyorsunuz. Hani şey yapıyor kızlar buraya. Geliyor, kuaföre giriyor. <laughs> Design design. Giriyor, çıkıyor. Değişik. Şimdi <clears throat> Santral İstanbul'un hani meydanı, merkezi burası. Hani şüt de var. Demin gördüğünüz gibi. İşte bunun yemekhanesi var, Starbucks var. Bagel var. Bagel. Design, <laughs> kuaför. Şöyle bir de biraz daha bakalım, yeşilliklere gidelim. Şurada bu hocaların binası, ofisleri. Orada koşturuyorsunuz. Hani daha doğrusu hani hocalar, çoğu hoca size yardım etmez. Hani hiçbir şey söylemez. Hani ben ne yapayım deyip kestirip atabilirler. Benim başıma çok geldi. Hani ben ne yapayım işte git uğraş falan filan. Ama bazı hoca da hakikaten yardım eder. Yani hele bizim bölümde bir hocamız vardı bizim. Hakikaten 10 numaraydı. Ama o adam da burayı terk etti. Vardır bir bildiği. Buraya gelecek çocukların da başını yıkıyorlar ha. Harbi başını yıkıyorlar. Bana sorsunlar. <laughs> Bunlar hep derslik. Şurada gördüğünüz hep burada sınıflar var. Şurada hocaların ofisi dediğim gibi. Şurada bir tane bina var. O da hocaların diyorum. Şey, bizim derslik, derslerimiz var orada. Şöyle bir gideceğiz. Hani şey diyorlar. Yok işte bilgi çok iyi bilmem ne, eyvallah iyi olabilir. Ama ben buradan mezun olan arkadaşlarıma bakıyorum. Hani öğrendikleri tek şey İngilizce abi. Hani her şeyimiz İngilizce bizim ya. Ha, bana sorar mısınız hani sen İngilizce biliyor musun diye. Abi ben klasik Türk kadar biliyorum. Hani sonuçta İngiliz değiliz. Hani Türkiye'de yaşıyoruz, Türk'üz. Bir Türk kadar biliyorum. Hani <clears throat> yarı tarzanca, işte yarı normal, yarı akademik, her şeyden <laughs> anar gram.
Hani sonuçta yapacak bir şeyimiz yok yani. Sonuçta Türkiye'de yaşıyorsun abi. Ben mi gideyim mahallenin bakkalı İngilizce mi konuşayım yani, ne yapayım? Adam orada bana Türkçe konuşuyor. Hani benim için şu. Hani dil öğrenecekseniz, dil geliştirecekseniz hani kesinlikle yurt dışı ya. Hani yurt dışına gidince ister istemez konuşuyorsunuz arkadaşlar. Çat pat olsa konuşuyorsunuz. Benim başım öyle bir imkanım geldi benim başıma. Gittim, değerlendirdim. İşte Rusya'ya gittim, Fransa'ya gittim, Belçika'ya gittim. Ama dil dediğiniz şey orada gelişiyor arkadaşlar. Yani okulda falan olmuyor bu işler. Hani bilgi de eğitim sistemi zordur. Hani rahat okuyacağım falan diye düşünmeyin. Hani genel yani çoğu bölümde %100 derslere katılım lazım arkadaşlar. Yoksa kaynarsınız, bitersiniz yani. Burası da Yaşar Kemal Kampüsü'ydü galiba. Evet, aynen öyle hatırlıyorum. Burada da dersinize giriyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Ondan şu ağaç altında serinliyorsunuz. İşte şurada bir fotokopici var. Aa, prefabrik fotokopi merkezi, copy center. Şöyle bak. Bunları böyle koyuyorlar buraya. Binanın içine girmeyeceğim. Hani gerek yok, içiniz kararmasın. Ama tarif edeyim. Yerler kıpkırmızı. Bilgi kırmızısı. Allah belanı neyse. <laughs> Yerler kıpkırmızı. Ondan sonra derslik var, bir şey yok yani. Şöyle de gidelim. Bu kampüsün hani bana göre en güzel şeyi abicim. Hani çimlerde oturup uzanmak, ağaç altı şekli. Ama hani Dolapdere, ben Dolapdere'yi daha çok severdim ya. Daha sıcaktı. Hani daha samimiydi herkes. Ve hani Dolapdere'de şöyle bir şey vardı ya. Hani insanlar kendilerini bir şey sanmazdı. Hani ne bileyim, burada şimdi geliyorsunuz. Herkes kendini bir şey sanıyor. İşte bir ufak dünyaları ben yarattım havalarında. Dolapdere'de öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Dolapdere gayet samimiydi. Ve bana göre samimiydi, sıcaktı. İnsanlar buraya bir geçti, herkes kıçı başı dağıttı. De burada da ofisler var. İşte çalışanların yok psikologtu, yok bilmem neydi. İşte şöyle mimarların yaptığı zamazingolar var. Şöyle. Buraya geçiyorsunuz, ağaç altı yatıyorsunuz falan filan. Şöyle takılıyorsunuz burada. Ya bir de hani şey yapabiliyorsunuz ya. Hani illa buraya gelmeniz için hani öğrenci olmanıza falan gerek yok. Sonuçta burada müze var. Hani müzeyi gezeceğim de. Gel buraya top oyna çocuk arkadaşlarınla ya. Oyna yani. Yapan çok var bunu. Ailesi geliyor, piknik falan yapanı gördüm ben burada. Türkiye burası. Ya bakın şurada. Bak köküne şey yapmışlar. Gene çok sıcak. Yandım ya. Esmiyor. Şöyle bir gideceğim.
Çok sıcak abi, yandım ya. Vallahi billahi yandım ya. Eskiden hani ben bu santrale ilk geldiğimde biz Dolapdere'deydik. Bizim bölüm Dolapdere'deydi. Ondan sonrası işte kapandı, yarısı kapandı falan, buraya geldik. Yazın burası bildiğin kokuyor. Haliç'in kenarı ya, leş gibi kokuyor yazın. Ama o yavaş yavaş da o kokunun çaresine bakıyorlar herhalde arkadaşlar. Çünkü artık kokmuyor. Az kokuyor. Abi bizim Starbucks'ımız orada kaldı. Güzel mimari yapılarımız. İşte hocalar böyle. Adamı diyorsunuz ki hocam okul bitiyor. Bitiyor belli, herkes biliyor artık okulun bittiğini. Hadi böyle bir şeyler yapın hani hep beraber. Yok diyor. Kalırsan kaldın diyor, umurumda değil diyor. Böyle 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 hani ben çalışıyorum. Hani işimi yapıyorum. Okul bitince mesleğimi yapacağım. Yok diyor arkadaş. Olmaz yapamam. Sana bir damla yardım etmem diyor. Eyvallah diyorsun. Devam ediyorsun. Evet. Gene başladığımız noktaya geri döndük arkadaşlar. ÇSM şurası, Espresso Lab, işte Lokma, Papas falan hepsi burada. Başladığımız yere geri döndük. Şöyle bir ağaç altına gideyim. Burada millet deli gibi Pokemon Go oynuyordu ya. Burada çok vardı şu bölgelerde. Burada çok vardı. Burada ne trafo var burada. Evet. Arkadaşlar durumlar böyle. Hani ya Bilgi Üniversitesi, Bilgi Üniversitesi. İşte çocuk internette video çekti, patladı gitti. Alın size Bilgi Üniversitesi. Hani ya ben kaç senedir buradayım abi, gelin bana sorun ya. Bu nedir, şu nedir diye. Hani demirbaşı oldum buranın. Şöyle. Hani demirbaşı oldum buranın. Ultra zengin insan da var. Orta halli insan da var benim gibi. Çok kötü olan insanlar da var. Burada hiçbir sorun teşkil etmiyor. Delikanlı insanlar da var. Gerçekten dost olan insanlar da var. Mesela benim şu anda geliyor <laughs> yolda. Gerçekten dost olan insanlar da var. Gerçekten şımarık züppe çocuklar da var. Her türlü insan var burada. Hani sonuçta koskoca kampüs. Yani buraya gelecekseniz hani bilmiyorum şimdi tercihler yapıldı mı, durum ne oldu bilmiyorum hani. Hiçbir fikrim yok. Hala bize tanıtım günleri hala var. Hani buraya gelecekseniz dediklerimi iyice düşünün. Enformatik falan düşünmeyin. Yani bana kalırsa düşünmeyin. Ama şöyle bir şey var. Hani benim girdiğim dönemde enformatikte henüz sistem oturmamıştı arkadaşlar. Ya bizim mesela bir tane bilgisayar mühendisliği dersimiz vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Toplam 30 krediydi. Ve 4 tane dersin birleşiminden oluşuyordu. Tek derste geçiyordu. Mesela hepsinden 100 alın. Bir tane sıfırınız olsun. O 30 kredilik ders kalıyordu. F oluyordu direkt. O bizi çok batırdı. Ondan sonra onu değiştirdiler. Ayırdılar. Bir şeyler yaptılar. Yani bizim zamanımızdaki enformatiğin biz ilk zamanları gibi bir şeydik hemen hemen.
O zaman hakikaten zordu ama şimdi biraz daha kolaylaştırdılar. Ama enformatik okuyacaksanız eğer bilgisayar bilginizin birazcık olması lazım arkadaşlar. Yani atıyorum amatör programcılığa şimdiden meyilliyseniz, az çok kod yazabiliyorsanız ve az çok bunun mantığını anlayabiliyorsanız enformatik okuyabilirsiniz. Enformatik ne yapar? Enformatik gider bir tane şirkete SAP danışmanı olur. Hani benim staj yaptığımda olduğu gibi SAP danışmanı olur, MIS yapar. İşte MIS nedir? Information System'in yönetimi gibi bir şeydir. Diyagram çizersiniz, proje yönetimi yaparsınız. Yaparsınız ya, birçok şey yaparsınız. İsterseniz işletme de yapabilirsiniz. Ya pazarlamaydı, zamazingoydu, bilmem neydi falan filan fıstık. Hani durum bundan ibaret. İşte o çocuğun, motorcu arkadaşın, o da burada öğrenci. Motorcu arkadaşın çektiği o 5.20'ler, işte bilmem neler falan filandan öte. Hani böyle bir gerçek var. Hani milletin malı mülkü, herkesin kendi malı mülküdür. Hani yapacak bir şey yok. Herkes hayatında, her koyun kendi bacağından asılır. İnsan yaşayabiliyorsa yaşar, yaşayamıyorsa yaşayamaz arkadaşlar. Hani böyle bir gerçek de var. Ya kimi biner A7'ye, kimi biner işte BMW, Mercedes'e ya da kimi biner Ferrari'ye, Lamborghini'ye. Siz de başka bir şey binersiniz ama ondan keyif almak zorunda kalırsınız. Hayat böyledir, hayat şartlarıdır bunlar. Yapacak bir şey yok. Hani hayattaki şartlar zorlanmaz. Ben böyle öğrendim. Hani oturup da hani ben bu halime Lamborghini alırsam zaten gerek yok. Hani batarım, onun keyfini süremeden biter her şey yani. Evet. Net Play abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şöyle biraz daha bakın etrafına, sonra kapatıyoruz. Ha, şunu da ekleyeyim. Ya burada tanıtım günleri var, hani arkadaşlar çalışıyor falan dedim ya. Deli gibi milletin başını <laughs> yıkıyorlar. Beynini yıkıyorlar. Deli gibi. Neler neler konuşuluyor, <laughs> neler neler. Ya Allah'ım ya, tatil köyü gibi bir yer burası ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ben de sınavıma çalışayım. Kolay gelsin.